Hepiniz Matematik Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bir soru bir çözüm serimize devam ediyoruz. Güzel bir ikinci dereceden denklem sorusu. Yani soru çözülebilecek bir soru. Öyle zor bir soru değil ama size güzel bir çözüm göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın ne yapacağız. Eşitliğin her iki tarafına bir ekleyeceğim. Yani x artı yüzün karesi artı bir eşittir. E, burasına da artı bir eklediğimde ne oluyor? iki x artı yüz doksan dokuza bir eklersem iki yüz. Şimdi arkadaşlar şu sağ tarafı iki parantezine alıyorum. X artı yüz gelmiş oluyor. Burası ne? X artı yüzün karesi artı bir. Arkadaşlar yine burada değişken değiştirelim. Yani x artı yüz eşittir k olsun diyelim. K olsun. O zaman ne oluyor? Denklemimiz k kare artı bir eşittir. Bakın şuraya bakarak yazıyoruz. iki k olmuş oluyor arkadaşlar. iki k'yı böyle alır. Bu tarafa gönderirsem ne geliyor? K kare eksi iki k artı bir eşittir sıfır gelmiş oluyor. Arkadaşlar bu k kare eksi iki k artı bir neyin açılımı? K eksi birin karesinin açılımı değil mi? Evet. O zaman k'yı bir bulduk. Peki k bir ise arkadaşlar yani x artı yüz ne oluyor? X artı yüz eşittir bir olmuş oluyor arkadaşlar. E yüzü diğer tarafa atarsam o zaman bir eksi yüz nedir? Eksi doksan dokuzdur. Demek ki denklemimizi sağlayan e, x değeri eksi doksan dokuzmuş. Evet, beğendiyseniz eğer like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.